Kurumsal eğitim öncesi yapılması gereken ilk adımın eğitim alacak personelin doğru seviyelendirilmesi gerektiğin bilinciyle Silivri Amerikan Kültür Yabancı Dil Kursu, adaylara öncelikle ücretsiz seviye tespit sınavı yapar. Dil bilgisinde aynı seviyeye sahip adaylara ortak programlar düzenleyerek ve eğitim materyallerini hiçbir ekstra ücret talep etmeden sunar. Silivri Amerikan Kültür Yabancı Dil Kursu, konuşma ağırlıklı eğitimler ile teoriden çok pratiğe yönelik eğitimler verir. Eğitim alan iş dünyası profesyonelleri, kurumsal eğitimlerde büyük önem taşıyan yazılı ve sözlü iletişim tekniklerini, resmi yazışma ve sunum tekniklerini ve konuşma becerisine dair eğitimleri, uzman eğitmen kadrosunun rehberliğinde öğrenirler. Her seviyenin tamamlanmasının ardından final sınavlarına alınan iş dünyası profesyonelleri geçer not almaları ile bir üst seviyedeki eğitime devam edebilirler. Silivri Amerikan Kültür Yabancı Dil Kursu, kurumsal eğitimler ile de dil öğrenimine katkı sağlayarak eğitim sonunda öğrencilerine uluslararası geçerli olan Avrupa Dil Portfolyosu vermektedir.